Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu yetmiş beş otuz altı kanalıma abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. İsrail'e yazdım. Bugün yazdım. yirmi altı Ağustos iki bin yirmi dörtte. Bakayım nasıl yazmışım. Bunu müzikli okuyayım. Yarın da e, şiirli okuyayım. İsrail de haddini aşıyor, kural tanımıyor, kendini ne sanıyor? Kainat sahibi Allah'tır. Bakayım nasıl okumuşum. İsrail, İsrail çok da kudurmuş. İsrail çok da kudurmuş. Sağa sola saldırıyor. Sağa sola saldırıyor. Kuralları çiğniyor. Allah'a da karşı geliyor. Kuralları çiğniyor. Allah'a da karşı geliyor. Suçluyu destekleyenler suç ortağıdır bilsinler. Suçluyu destekleyenler suç ortağıdır bilsinler. Tüm peygamberlerden almışız öncülükten. Tüm peygamberlerden almışız öncülükten örnekler, öncülükten örnekler. Nizam terazi kurulur, iğne iplikten sorulur. Ey insanlarım, gök boşluğunu yapabilir misiniz? Ey sorarım, gök boşluğunu yapabilir misiniz? İsrail'de haddini aşıyor, kural tanımıyor, kendini ne sanıyor? Kainatın sahibi Allah'tır. Kainatın sahibi Allah'tır. Soruyorum, hani ataların kaldı mekanları, her şeyinde bir hesabı vardır, unutma Allah'ı, unutma Allah'ı. Aldanmayın dünya fani, gösterin peygamberleri. Düşünün derim ki kim yaptırmıştır bu kainatı? Kim yaptırmıştır bu kainatı?
Kudret O'nundur. Kim yaptırmış bu kainatı? Yeri göğü düşünürüm. Ben de bildim yaratanı. Ben de bildim yaratanı. Kudret O'nundur. Ona tapıyorum. Odur illahi. İsrail'de haddini aşıyor. Kural tanımıyor. Kendini ne sanır? Kendini ne sanıyor? Kainatın sahibi Allah'tır. Kendini ne sanıyor? Kainatın sahibi Allah'tır. Gökçeoğlu hep yazıyor. Gözleri dolar ağlıyor. Gökçeoğlu hep yazıyor. Gözleri ağlıyor. Gözleri dolar ağlıyor. Gökçeoğlu yazıyor. Gökçeoğlu hep yazıyor. Gözleri dolar ağlıyor. Gözleri dolar ağlıyor. Peygamberlerini seviyor. Hak'tan şehitlik diliyor. Hak'tan şehitlik diliyor. Canımdan şirin seni bilirim. Canımdan şirin seni bilirim. Sensin yaratanım, sensin yaratanım. Rabbim beni mahşerde merhametle yargıla diyor, yargıla diyor. Rabbim beni mahşerde merhametle yargıla diyor, yargıla diyor, yargıla diyor. Ben feleğini neyleyim, senin aşkın bana yeter, senin aşkın bana yeter. Ben feleği neyleyim, ben feleğini neyleyim, senin aşkın bana yeter, senin aşkın bana yeter. Dileklerimi yalnız senden dilerim, dileklerimi yalnız senden dilerim. Kura <clears throat> dilerim yaratanım. Dileklerimi yalnız senden dilerim yaratanım.
İsrail de haddini aşıyor, kural tanımıyor, kendini ne sanıyor? Kainatın sahibi Allah'tır. İsrail de haddini aşıyor, kuralları, kural tanımıyor, kendini ne sanıyor? Kainatın sahibi Allah'tır. Benim bu videomun altında abone ola tıklayın. Abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor.